Küçüklüğümde makrome hep revaçtaydı. Şimdilerde de hep revaçta, bilekliklerde, kıyafetlerde böyle birkaç tane düğümle yaratılanlar çok hoş değil mi? Ve yaz gelince makrome yine benim aklıma gelir. Çünkü balkonlarda, teraslarda şöyle tepeden sarkındırarak güzel güzel çiçeklerimizi asmak çok hoşuma gider. Şimdi sizinle çok basit bir makrome yapacağız. O kadar basit ki hemen iki dakikada yapacağız ve asacağız. Şöyle ben bir ip aldım. bir doksana yani iki lira diyelim. Şöyle bir çamaşır ipi ama pamuklu bir ip. Naylon değil, onu söyleyeyim. Makrome ipi de alabilirsiniz. Onu da metreyle alabilirsiniz. Ve daha sonra bu iplerden sekiz tane eşit parça yaptım. Şimdi niye ben uzunluk vermiyorum? Çünkü asacağınız yere göre değişir ve koyacağınız objeye göre değişir. İsterseniz minyatür bir şey koyarsınız, isterseniz kocaman bir saksı koyarsınız, isterseniz bir mumluk koyarsınız. O yüzden yapacağınız ve asacağınız yere göre uzunluğunuz değişecektir. Ona göre hesap edersiniz. Şöyle sekiz tane eşit parçayı alıyorum. İsterseniz uzunluğunu biraz daha uzun tutarak şöyle ikiye katlarsınız ve düğüm atarsınız. Kancaya takacağınız ucu oluşturursunuz. Ama o daha fazla ip yiyeceği için ben daha fazla ip harcamak istemiyorum. Ve o yüzden de şöyle hepsini ucundan bağlıyorum. Kancaya takacağım yere bağlıyorum. Şöyle uçlarını tek tek çekmeyi unutmayın. Çünkü bundaki en önemli olay düğümlerin sıkı olması. Evet, bunu yaptıktan sonra ya bir kapı koluna asın ya da bir arkadaşınıza verin. Şimdi benim yapacağım gibi. Kıvanç'cığım şunu tutar mısın? Evet, şimdi yapacağım şey sekiz taneydi. İkişer tanesini alıyorum ve düğüm atıyorum. Diğer iki taneyi de alıyorum. O düğüm attığımı hizalayarak bir düğüm daha atıyorum. Ve sonuncuyu da düğüm atıyorum. Hepsini yan yana koyuyorum ki eşit olduklarına bakıyorum. Bunda eşit olması çok önemli.
Ve şimdi ikinci safhaya geldik. Burada bir tek dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle düğümleri yan yana getiriyorum. Ve bir buradan ve diğerinden alarak karşılıklı gelecek ipleri alıyorum. Ve böyle küçük bir baklava, yani bir baklava oluşturmaya çalışıyorum. İkisini birlikte düğümlüyorum. Şimdi de diğer düğümdeki iple diğer düğümü karşılığındaki ipi alıyorum. Yine bir baklava oluşturuyorum. Ve tüm düğümlerimiz bitti. Şimdi de isterseniz hani küçük bir şey kullanacaksanız, küçük bir objeniz varsa bu yeterli. Altından hemen düğüm yapabilirsiniz. Ama ben biraz daha büyükçe bir saksı kullanacağım. O yüzden bir sıra daha yapıyorum. Yine aynı şekilde karşılıklı ipleri alarak baklava oluşturuyorum. Tek yaptığım şey bu. Şimdi de koyacağımız saksıyı ölçüyoruz. Şöyle bakalım. Gayet güzel oturdu. Yani bir sıra daha yapmaya gerek yok. Bu ölçü bu saksı için yeterli. Ve şimdi tekrar saksımı çıkartıyorum. Ve güzelce altından hepsini topluyorum. İpleri tek tek çekmeyi unutmayın. Böylece düğümünüz daha güzel, daha sıkı olacaktır. İşte makromemiz hazır. Size söylemiştim. iki dakikada birkaç düğümle makrome hazır oldu. İsterseniz böyle uçlarına düğümlemeden önce güzel boncuklar koyabilirsiniz. Öyle düğümleyebilirsiniz. Veyahut da bazı yerlerini boyayabilirsiniz. Mesela altını şöyle tekstil boyasına batırabilirsiniz ya da sprey boyayla da boyayabilirsiniz. Veya benim gibi böyle doğal renkte bırakabilirsiniz. Ben çiçeğimin renkleri daha güzel gözüksün diye makromemi doğal renkte bırakmak istiyorum. Ama şimdi bunu gidip asmak için sabırsızlanıyorum.
İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.